Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili güzel romantik karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım.